Dünyanın kültür sanat başkenti Londra'da iki Türk girişimci engellilerin sesine kulak verip çok önemli bir sosyal girişime imza attılar. İzleyelim. Engelliler, dünyadaki en büyük azınlık. Nüfusu neredeyse 8 milyona yaklaşan bu koca gezegenin yaklaşık %15'ini oluşturuyorlar. Yani dünyada 1 milyar engelli var. Son OECD verileri bunlar. Sadece verisel kısmı bu. Peki ya yaşadıkları, peki ya hissettikleri? Bunlar istatistiklerde yer bulmuyor. Hayatları zorlu. Teknoloji çağı dedikleri bu dönemde hala bir dolu sorunları var. Ulaşımdan eğitime, istihdama kadar. Görülmek, duyulmak, anlaşılmak, hayata katılmak istiyorlar. Duyanlar yok mu seslerini? Bu çağrılara kulak veren pek çok sosyal sorumluluk projesi var. Bunlardan biri de İngiltere'nin başkenti Londra'da. Türk yatırımcılar tarafından kurulan Dialogue Hub. Türkiye'de başlayan mücadeleleri şimdi Londra'da devam ediyor. Engellilerimizi daha fazla hayata katmak için çaba veriyorlar. Dialogue Hub'ın teması anlatmak yerine karşılaştır. Siz de sıra dışı bir deneyimle karşılaşmaya hazır mısınız? O zaman Dialogue Hub Cafe sizleri bekliyor. Benim de çok severek desteklediğim sosyal girişimlerden bir tanesi kendisi. Yanımda da kurucularından Hakan Erbil var. Hakan, hoş geldin.
Siz hoş geldiniz. <laughs> İyi ki de geldiniz. Teşekkürler.
Bir sloganla yola çıkmıştınız. Diyalog varsa karanlık yoktur diyerek. O ama bir sürü bambaşka yerlere evrildi. Nasıl gelişti bu yolculuk? Biraz bahseder misin?
Aslında biz Martin Buber'ın bir sözünü slogan almıştık. Öğrenmenin yolu karşılaşmaktan geçer diye. Bir eski müzeci olarak, müze profesyoneli olarak bir araç olarak kullandık. Karanlığı ve görme engelliliği, körlüğü. Hikaye öyle başladı. İnsanlara bir şey anlatmak yerine doğrudan o durumla karşı karşıya getirmek, yapılan araştırmalara göre öğrenmeyi tetikleyen bir durum.
First and foremost, we put the cane firmly on the ground like so, and move it left to right.
No idea what to expect. I had no idea what it was going to be like, but it was really interesting. I don't think I've ever been somewhere that dark. You really couldn't see anything, so it was a really interesting experience to try and feel your way around the kind of world that they'd created and experience London.
I only knew it's going to be dark and it's going to be beyond my sort of comfort zone.
And I'm actually very happy that it gave me an ability to pause, to ground myself and become more reflective and experience daily challenges of people of the community where I don't belong.
Şimdi bu kapıdan aşağıya ziyaretçilerimizi alıyoruz ve deneyime buradan iniliyor. Hafif böyle bir loş ortamdan zifiri karanlığa bir geçiş var. Ziyaretçilere herhangi bir spoiler vermiyoruz.
Evet.
Aşağıya aldığımızda bir minik bilgilendirmede bulunuyoruz. Diyoruz ki aşağısı son derece güvenli. Birazdan rehberinizle tanışacaksınız ve size çok güvenli bir karanlıkta Londra turu yaptıracağız. Prensip ne? Karanlıkta rehberle tanışmak. Çünkü rehber görme engelli. O sizi görmüyor. Karanlıkta da siz onu görmüyorsunuz. Ve şartlar eşitleniyor.
Hello.
Hello, hi there.
Good afternoon.
Good afternoon.
Oh, is it supposed to be afternoon or evening? Good evening.
Good evening, yeah.
My name is Remy, and my one and only job here is to lead you through the path of darkness.
Okay.
Or let me put it in a simple way, is to take you around the exhibition space.
Yeah. Yes.
And all you just need to do is to follow my voice. We're going to go about identifying sounds and objects.
Yeah. Okay.
Okay.
Dialogue Cafe'nin özelliği şu: ziyaretçilerin, misafirlerin kahvelerini ya da içeceklerini işaret diliyle verdikleri ve baristalarla iletişime geçtikleri, sosyalleştikleri bir mekan. Biz tabii yola çıkarken o kafelerden bir tanesi olacağımızı sanıyorduk. Meğer Londra'daki ilk BSL Coffee Shop bizmişiz. Bundan da çok gurur duyduk tabii. Walk-in gelen bir ziyaretçi, bir müşteri normal bir hani tırnak içerisinde bir coffee shop olarak gördüğü için burayı geliyor ve diyor ki bana bir Americano verir misin? Tabii çocuk işitme engelli olduğu için anlamıyor. Sonra burayı gösteriyor. Diyor ki bu bir işaret diliyle servis eden bir kafe. Ondan sonra ve müşteriyi ya bu ekrana yönlendiriyor ya da buradaki ekrana yönlendiriyor.
O zaman flat white'a basayım.
Basıyorsun ve oradan göreceğin gibi video çıkıyor karşına.
Şimdi.
Biz insanları bu arkadaşların dünyasına davet etmek istiyoruz. Hedef o. Çalışanlar işaret dili kullanan ya da ona çaba harcayan birini gördüklerinde mutluluktan uçuyorlar. <laughs> Ve o insanları böyle teşvik etmek için ellerinden gelen çabayı harcıyorlar. Şimdi ben bu yeşil butona bastığımda
Aa, evet, ekran geldi.
Hey, hey Gloria.
Hey there. Hello.
Okay.
Yeah, okay, great.
Şöyle yapıyoruz usulen.
Hı hı.
Ona doğru çeviriyoruz.
Evet.
O çünkü karşı karşıya kalıyor.
Hı hı.
Sen herhangi bir soru sor, bir test edelim.
How about the experience working in the Dialogue Hub?
How do you feel? What do you think?
Yeah, I'm happy working here. I've learned a lot. I can communicate with hearing people using this technology, so it's really good.
Is he happy to work here?
<laughs> Yeah?
Yeah.
<laughs> Ben nasıl yapıyorduk şu teşekkürü?
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Thank you daha doğrusu.
Thank you. Evet.
Evet, please.
<laughs>